Arkadaşlar merhabalar, Karacan TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Tarih dersi soru çözüm etkinliğiyle devam ediyoruz. Sorularımızdan başlayalım. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakıyorum. Bazı savaşlar iki düzenli ordu arasında, bazı savaşlar bir düzenli orduya karşı gerilla usulüyle, bazı savaşlar ise bir düzenli orduya karşı topyekün ordu ve halk tarafından yapılmıştır diyor. Şimdi ben burada en güzel yöntem eleme yöntemidir arkadaşlar. Şimdi iki düzenli ordunun savaşı, topyekün savaş, gerilla savaşı demiş. Topyekün savaşım hangisidir arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı. O zaman şöyle yapalım. Birinci Dünya Savaşı topyekün savaştır. Şunları sildim. Peki gerilla savaşlarım. Kalanlara bakıyorum. Çanakkale bir gerilla savaşı mıdır? Hayır. Sarıkamış ve Trablusgarp demiş. Sarıkamış bir düzenli ordumuz var burada. İki düzenli ordunun savaşında arkadaşlar İkinci Balkan Savaşı kalıyor. O yüzden cevabım hangisi? Edirne çıkıyor arkadaşlar. Eleme yöntemi çok güzel bir yöntemdir. Bunu çok güzel kullanabilirsiniz burada arkadaşlar. Peki geldim diğer bir soruma. Osmanlı Devleti'nin bir kısım toprakları endüstri devriminde başarılı olmuş devletlerin işgaline uğramış, bu topraklarda emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesi verilmiştir diyor. Aşağıdaki yerlerden hangisinin kaybedilişinde böyle bir durum söz konusu değildir demiş arkadaşlar. Benim anlattığım konulara bakarsanız tekrardan bunu göreceksinizdir. Şöyle yapalım hemen. Şöyle bir çizelim. Şimdi arkadaşlar Kuzey Afrika bölgesinde bizim kaybettiğimiz topraklar Cezayir, Mısır gibi, burada Trablusgarp gibi topraklarımızı kaybettik. Buradaki kaybedilen topraklar sanayi inkılabı yüzünden kaybettiğimiz sömürgecilik yüzünden toprak kaybı yaşadık biz bu bölgede. Ancak bizim kayıplarımızın batı bölgesindeki kayıplarımız ise Fransız İhtilali yüzünden yaşanmıştır. O zaman şu bölgeye baktığımızda Cezayir Kuzey Afrika bölgesinde, Irak Anadolu'nun doğusunda yer alır ki İngilizlerin sömürge alanıdır. Buradaki etkili olan unsur da sanayi inkılabı olmuştur. 12 Ada Trablusgarp Savaşı ile beraber gerçekleşti buranın işgali ve burada da yine nedir? Sanayi inkılabı etkilidir. Mısır'ın elimizden çıkmış olması 1882 tarihinde elimizden çıkmıştır. Sanayi inkılabı yüzünden elimizden çıktı. Ama Bulgaristan'a bakıyorum. Bulgaristan Balkan topraklarında yer almaktadır arkadaşlar. Burada gördüğümüz üzere de Fransız ihtilali etkilidir buranın elimizden çıkmasında. Peki diğer bir soruma geldim. Aşağıdakilerden hangisi gizli antlaşmalarda taraf olmamasına rağmen itilaflarca kendisine toprak bırakılmıştır demiş. İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı içinde imzaladıkları gizli antlaşmalarda Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında paylaşmışlardır diyor. Şimdi arkadaşlar bizim bu dönemde gizli antlaşmalarımızı kim deşifre etti? Ruslar deşifre etti. Petrograd Protokolü, Londra Boğazlı, Londra Antlaşması, Saint-Jean-de-Maurienne, McMahon gibi farklı gizli antlaşmalarımız var. Ancak burada kimlerin, hangi devletlerin ismini görüyoruz biz? İtalya'yı görüyoruz arkadaşlar. Burada İtalya'ya pay verdiler. Çarlık Rusyası'na pay verdiler. Zaten Sovyet Rusya daha bu dönemde söz konusu değil. Ki Bolşevik ihtilalinden sonra gerçekleşecek onun kuruluşu. ABD daha gündemde değil. Burada kalan şu üç tane devlete bakacağız. Arkadaşlar gizli antlaşmalarda İtalya'ya büyük bir pay verdiler. Ancak Çarlık Rusya da aldı. Ancak burada bir devlet var ki o da Yunanistan'dır. Yunanistan'a burada pay vermediler. Yunanistan ne zaman bu gizli antlaşmalardan sonra pay alacak? O da İtalya'ya verilen Antalya, Konya civarını Yunanistan'a verecekler. Bu durumda Paris Barış Konferansı 1918 tarihinde gerçekleşmiş olan Paris Barış Konferansı'nda Yunanistan'a, İtalya'ya verilmiş olan toprakların bir kısmı Yunanistan'a verilecek. O yüzden Yunanistan daha sonra hakkı olmayan bir toprağı aldığı gerekçesiyle cevabımız Yunanistan olacak. Hatta o dönemi tekrardan eğer gözden geçirirseniz bu dönemde İtalya'da bu konferanstan küskün ayrılacaktır arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Adana şıkkı olacak. Peki geldim diğer bir soruma.
23 Ocak 1913'te İttihat ve Terakkiciler İstanbul'da hükümet konağını basarak Sadrazam Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa'yı görevinden istifa ettirerek yerine Mahmut Şevket Paşa'yı sadrazam yapmışlardır. Meşrutiyetin ilanına benzer bir olayla neden olan İttihatçılar politikaları uğrunda ciddi gayret göstermişlerdir diyor. En kapsamlı sonuç aşağıdakilerden hangisidir demiş. İttihatçılar Osmanlı idaresine uzaklaşmışlardır. Bunu bilmiyorum. Bana yukarıda böyle bir anlam çıkartacak bir paragraf vermemişler. Peki Edirne'den devam edelim. Politik çıkarları doğrultusunda İttihatçılar meşrutiyeti ilan etmişlerdir. Ama kapsamlı bir yargı değildir, dikkat edelim. İttihatçılar hükümet baskınıyla ülke rejimini değiştirmişlerdir diyor. Rejimle alakalı hani nasıl değiştirdikleri, nasıl oldu falan filan bana bundan bahsetmiyor. Bana aynı uygulamayı meşrutiyetin ilanında da yaptıklarını söylüyor. O yüzden genel bir yargı değildir. Osmanlı Devleti'nde azınlıklar yönetime ortak olmuşlardır. Bunu bilemem. İttihatçılar Osmanlı yönetimine tamamen egemen olmuşlardır diyor. Buna nasıl ulaştım? Sadrazamı değiştirmiş, yerine Mahmut Şevket Paşa'yı getirmişler. Meşrutiyetin ilanında yönetici olan kişiyi de bunlar değiştirdilerse o zaman yönetime egemen oldukları yargısını çıkartabilirim arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Bursa olacak. Peki baktım 1908 Reval görüşmeleri sonrasında İngiltere'nin Osmanlı üzerindeki koruyucu şemsiyesini kaldırması üzerine Çarlık Rusyası tarihi emellerine ulaşabilmek için harekete geçmiştir. Bu doğrultuda Ruslar Makedonya, Mısır, Doğu Anadolu, Doğu Trakya bölgelerinden hangilerinde Osmanlı'dan Slavların durumunu iyileştirici yönde ıslahat yapılmasını istemişlerdir. Şimdi soru bana çok açık veriyor aslında neyin ne olduğunu. Slavlar nerede yaşamaktadır? Slav ırkı genelde Balkan topraklarında yaşıyor arkadaşlar. O zaman otomatikman hangilerini sildim? Doğu Anadolu ve Mısır'ı sildim. Peki Doğu Trakya'ya geldim. Doğu Trakya etnik karışımın çok olduğu bir bölge, ancak Türkler burada yoğunluktadır arkadaşlar. O yüzden bunu da eliyorum. Cevabım hangisi kalıyor? Makedonya kalıyor. Slav ırkının en çok olduğu bölge burası. O yüzden de ıslahatların yapılması nerede gerçekleştirilmek istenmiş? Makedonya topraklarında istenmiştir.
Peki diğer bir soruma geldim. Yukarıdaki nedenlerden hangileri 1912'de Karadağ'ın Osmanlı Devleti'ne saldırmasında etkili olmuştur diyor. Topraklarını genişletmek, bağımsızlığını sağlamak, İngiltere'nin sömürge bağlantısını güçlendirmek. Arkadaşlar 1912'de Osmanlı'ya saldırıyor ki zaten bunlar bağımsız devletti yani. O yüzden ben 2'yi bu yüzden alamayacağım. Topraklarını genişletmek istedi mi? Evet, Balkanların Osmanlı'ya saldıran en küçük devleti Karadağ'dır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O yüzden biri kesinlikle alacağım. İngiltere'nin sömürge bağlantısını güçlendirmek diyor. İngiltere'nin sömürge elde etmek istediği bölge zaten Kuzey Afrika ve Anadolu'nun doğu bölgesiydi arkadaşlar. Irak bölgesiydi genelde. O yüzden sanayi inkılabının yoğun olarak yaşandığı bölge de burasıydı. Ki bunu ben Balkan toprakları, Balkan Savaşları ile alakalı olarak bunu kesinlikle söyleyemiyorum. O yüzden 3'ü de alamadım. Cevabım hangisi geliyor arkadaşlar? Adana şıkkı geliyor. Yalnız 1 diyeceğiz. Peki geldik diğer bir sorumuza. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasında kısa bir süre sonra itilaflar gizli antlaşmalar doğrultusunda Osmanlı topraklarına girmişlerdir. Buna göre aşağıdaki nedenlerden hangilerinin işgalleri kolaylaştırdığı savunulabilir demiş. Ulaşım ve haberleşme ağının itilaf devletlerinin kontrolünde olması buradaki işgalleri kolaylaştırır mı? Evet, tabii ki de kolaylaştıracak. Peki Osmanlı ordularının terhis edilmiş olması demiş. Osmanlı orduları terhis edilirse güvenlik güçlerinden yoksun kalacaktır. Bu da Osmanlı Devleti'nin işgalini kolaylaştıracaktır. Ki zaten arkadaşım burada sen 2'de almamışsın normalde. Neden Edirne şıkkını işaretlediğini anlayamadım. Şimdi zaten bunu işaretlememişsen kesinlikle C'ye gitmen gerekirdi ki C seni çeldirmiş büyük bir olasılıkla. Türk halkının direniş cemiyetleri kurması. Kime karşı direnecekler bunlar? İtilaf devletlerine karşı direnecekler. Peki itilafa karşı direnirse o zaman bu durum işgalleri kolaylaştırır mı? Kolaylaştırmaz. Cevabım o yüzden hangisi olacak? Ceyhan şıkkı olacak. Yukarıdaki anlatımdan yola çıkıldığında farklılıkların geniş tabana yayıldığı bir ülkede hangi yönetim anlayışının yıkılma sürecini hızlandıracağı savunulabilir demiş. Peki bakıyorum yukarıdaki anlatıma. Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahipti.
Bu tip devletlerde bir ırka dayalı yönetim anlayışına sahip olma. Çizelim. Bir ırka dayalı yönetim anlayışına sahip olma, bir unsuru diğerinden üstün ve ayrıcalıklı kılma. Oldukça riskliydi. Çok sesliliğin bir bütün halinde huzur içinde yaşayabilmesi, ülke idaresinin izlediği politikaya göre şekillenmiştir. Halka temsil hakkı veren idareler çok sesliliktir, huzur içinde yaşatır. Zaten soru içerisinde vermiş. Parlamentoda her unsura söz hakkı tanıyan yönetimler demiş. Her unsur var. Çok sesliliği ifade etmektedir. Kabul ettim. Ayrıcalıkları gidermeye yönelik kanun çıkaran devlet ayrıcalıklı bir sınıf oluşturmayacak, herkesin eşit olduğunu savunacak. Bu huzuru getirir. Edirne'ye baktım. Adil, eşitlikçi ve hoşgörülü politika izleyen yönetimler. Zaten eşitlikçi yukarıdakiyle zaten örtüşüyor. Ancak Denizli şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Devlet kademesine yalnız kurucu unsuru dahil eden yönetimler. Bu durumda yıkılmayı hızlandırır mı? Evet, tabii ki de yıkılmayı hızlandıracaktır. Kurucu unsurun etkin olması demek monarşi demektir. Bu da devletin çabuk yıkılmasına sebep oluşturacaktır. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin fikri anlamda bu değişikliğe gitmesinde hangilerinin etkili olmadığı savunulur demiş arkadaşlar. Şimdi İttihat ve Terakki Cemiyeti 1913 yılına dek genel anlamda Osmanlıcılık fikrini gerçekleştirmek için mücadele vermişken özellikle 1913 sonrası dönemde daha çok Turancılık idealinin peşinde olmuştur demiş. Şimdi Abdülhamit'in istibdat idaresi 19. yüzyılda gerçekleşti. Bana verilen tarih 20. yüzyıl. O yüzden bu olmadığı savunabileceğim bir şıktır. Azınlık memnuniyetsizliklerinin devam etmesi fikri anlamdaki değişikliğe sebep olur arkadaşlar. O yüzden 2'nin olduğu şıkkı alamayacağım. 1'in olması da kesinlikle gerçekleşmesi lazım. O yüzden arkadaşlar A ve E şıkkına baktık. Şimdi o zaman üçüncü öncülümüze bakarsak Sarıkamış Harekatı'nın düzenlenmesi. Sarıkamış Harekatı 1914 tarihinde gerçekleşecek arkadaşlar. Ki zaten biz bu fikri anlamda bu değişimi daha önceki bir tarihte yaşadığımız için bu durum etkili değildir diyeceğim arkadaşlar. Cevabım hangisi olacak? Edirne olacak.
Peki geldim diğer bir sorumuza. Osmanlı Devleti aşağıdaki gelişmelerden hangisinde paragrafta belirtilen hedeflerin dışında amaçlarla mücadele vermiştir diyor. 1914'ün başlarında Osmanlı Devleti mevcut olan itilaf ve ittifak bloklarının dışındaydı. Aynı zamanda bu tarih itibariyle Kuzey Afrika'daki varlığı sona ermişti. Kaybettiği toprakları geri almak ve siyasi yalnızlıktan kurtulmak amacındaydı. Kanal taarruzu bizim bir taarruz cephemizdir arkadaşlar. Bu yüzden bunun dışında, bu hedefin dışında kalmamıştır aslında. Almanya ve Osmanlı Devleti'nin gizli antlaşması ve ittifak bloğuna katılması siyasi yalnızlıktan kurtulma amacı taşımaktaydı. Kanal taarruzunu da arkadaşlar yine Almanya'nın isteği de zaten buradaki petrolleri ele geçirmekti. O yüzden Almanya'nın isteğiyle zaten bu kanal açıldı. Bunun dışında Sarıkamış Harekatı Rusya'ya karşı yapılmış olan, Rus ve Ermenilere karşı yapılmış olan bir harekattır arkadaşlar. Türkçülük ideolojisi burada ön plandadır. Ve buradaki durum yine siyasi yalnızlıktan kurtulma çabasını gütmektedir. Ancak Çanakkale Savaşı'na baktığımız zaman bu bizim topyekün bir savaşımızdır. Biz burada itilaf devletlerine karşı kendimizi korumaya çalıştık. O yüzden bu durum diğerlerinin dışında kalır. Cevabımız Denizli olacaktır. Peki diğer bir sorumuza geldik. Yukarıda verilen savaş nedenlerinin doğru eşleştirilmesi. Doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte yer alır demiş. Şimdi bakıyorum. Rusya'ya karşı karayoluyla yardım götürmek. Karayoluyla yardım götürmek Irak cephesinde gerçekleşmiş arkadaşlar. Peki Osmanlı askerlerinin Mısır'dan uzaklaştırmak istenmesi Çanakkale. Uzak Doğu sömürgelerinin güvenliğini sağlamak istemek arkadaşlar Irak cephesinin bir amacıdır. Bulgaristan'ın itilaf safına çekilmek istenmesi ise Çanakkale Savaşı'nda gerçekleşmiştir. Savaşımızın nedenlerini tekrardan okursanız bunun şıkkında zaten bunu çıktığını göreceksinizdir. Cevabımız hangisi olacak arkadaşlar? Denizli olacak. Soru çözüm etkinliğimiz burada sona erdi. İyi çalışmalar, hoşça kalın.